Aman yarabbi, yani biz hayallerimizde böyle bir okul yok. Yani biz daha mütevazı bir okul bize verirler diye düşünürken Allah'ın lütfu, yani kocaman bahçesi olan, içinde ağaçlar, yemyeşil bir alanda futbol sahası, basketbol sahası, artık kapalı spor salonu, ayrı yemekhanesi, müthiş bir kampüs. Hasan amcanın büyük gayretleriyle biz inşaattan anlamayız. Biz daha getir götür işlerini falan yapıyoruz. Bir taraftan da okula nasıl öğrenci buluruzun hesabını yapıyoruz. Ahmet Koçeker falan. Derken okul için eşyalar geliyor. Bir taraftan Türkiye'den, Adapazarı'ndan abiler gönderiyorlar.
Bütün binalar, eski binalar restorasyon oldu. Yeni binalar yani kaba binası yapılmış bize tabir edilen. Kaba binası yapılmış olan binaların da sıfırdan hepsi yapıldı. Mesela Bişkek'teki okulumuzda restore ettik olduğu gibi. O gördüğünüz ön cepheler, iç dizaynlar,
Bişkek'te bu çalışmalar bütün hızıyla devam ediyordu. Bu arada öğretmenler ve belletmenler de gelmeye başladı. Ve hepsinin bir hikayesi vardı adanmışlık adına. Türkiye gibi bir ülkeyi bırakıp gelmek her yiğidin harcı değildi. Okullarından mezun olan genç öğretmenler yeni bir nesli yetiştirmek için ailelerinden, sevdiklerinden izin alıp gelmişlerdi. Belletmenlerse Türkiye'de rahat rahat okumak varken üniversite için Atayurt'a taşınmışlardı. Geride hüznün ve gururun gözyaşlarını akıtan insanlar bırakarak. Bir idealleri vardı ve bu ideali kendilerine, ruhlarına seslendiren. İdealleri bir ab-ı hayat misali dünyaya hayat üflemek üzerine kuruluydu.
ciddi bir fedakarlık. Bunu anlatmak çok zor. Anlatamazsınız bunu. Yani yaşamayan çok zor anlar bunu. Mucizevi bir mesele bu. O kadar kolay değil. Annenizi bırakacaksınız, babanızı bırakacaksınız. Yeri gelecek hanımınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu geçici olarak da olsa bırakacaksınız. Ve burada Hacettepe'den, Orta Doğu'dan, efendim, Teknik Üniversiteden, Türkiye'nin en popülaritesi yüksek, en yüksek puanlı alan üniversitelerden mezun olacaksınız. Sonra Kırgızistan'a gideceksiniz ve 300 dolar maaş alacaksınız. Hani buna hiç kimse inanmadığı gibi ben görmesem belki ben de inanmayacaktım, bilmiyorum. Nasıl gidiyorsunuz buraya? Yani bir 300 dolar maaşa gidilir mi? Bir de şartlara bakın. Yani 3000 dolar maaş verseler burada benim diyen adam gitmez. Burada hiç kimse aç kalmadı ki oraya gitti. Ama biraz daha çok güzel ifade ettiniz. Dediniz ki bir ideal uğruna gidildi. İşte işin formülü burada. İşin sırrı burada.
Эң биринчи бул адамдар менен таанышканда алар жаш жигиттер болсо дагы, башка улуттагы адамдар болсо дагы, менде эч кандай
Ben Türk öğretmenlerle ilk tanıştığım andan itibaren onlara güveniyordum. Söyledikleri her şeye inanıyordum ve hiçbir şeyden şüphem olmadı.
мындай бир күмөндөр болгон жок.
Биринчи эле таанышып, биринчи эле сүйлөшкөндө мен ушул адамдарга азыр дагы эстейм, менин ишенимим зор болду.
Zaman geçtikçe onlara saygım da artmaya başladı. Çünkü çoğu 22-23 yaşlarındaydı.
Менин буларга болгон биринчиден сый урматым чоң болду.
En büyüğü bile 27-28 yaşlarındaydı. Binlerce kilometre uzaktan yabancı bir ülkeye boş yere gelmediler.
Анткени 25, 22, эң эле улуу мугалим 27, 28 жашта болсо керек менин байкоом боюнча.
Bu hiç de kolay bir iş değil. Demek büyük planları, önemli amaçları vardı.
Тез эле ойлодум да, ушунча миң километр алыстыкка бул адамдар жөн келген жок.
Ben de buna bütün kalbimle inanıyordum ve her türlü konuda desteklemeye karar verdim.
Бул адамдарга ушундай ишке.
Bişkek'te Türkiye merkezli bir okul açılıyordu. Şimdilerde Cengiz Aytmatov adını taşıyan bir erkek lisesi. Kısa zamanda bu haber dalga dalga Kırgızistan'a yayıldı. Sadece Bişkek'te mi açılacaktı Türkiye'nin okulu? Peki ya diğer şehirler?
Isıkgöl eyaletinin Milli Eğitim Bakanı duymuş Bişkek'te böyle bir okul açılacak. Kalkıp bize gelip benim bölgemde de okul açın diye bize psikolojik baskı yapmaya başladı. Halka da bizim namımıza söz vermiş. Türklerle ben anlaşacağım, burada okul açacağız diye. Bunu Oş Milli Eğitim Bakanı da duymuş. Milli Eğitim Müdürü de duymuş. O da Isıkgöl Otel'e gelip bizi buluyorlar. Ya bizim orada da açın. Biz makasa girdik mi 3 okul birden, biz onu Adapazarı'na bildirdik dedik. Böyle böyle onlar Hoca Efendi'ye muhtemelen duyurmuşlar. Ya bu fırsat tepilir mi? Ya adamlar istiyor. Bunu ne yapıp ediyor? Borç, harç bulacağız, açacağız. Yani bir okul imkanıyla 3 okul açıldı o zaman. Şartlar zorlanarak.
Akşamın alacakaranlığında uzun bir yolculuk sonrasında Bişkek'e ulaşan ve o gece bir camide kalmak zorunda kalan ekip Isıkgöl ekibiydi. Okul müdürü olarak tayin edilen isim İsmail Kamit Bey, yurt müdürü de Cafer Topcan Bey'di. Arkadaşlarıyla birlikte birkaç günlük dinlenmenin ardından karayoluyla Karakol şehrine doğru yola çıktılar. Kabul alma sınavları için acele etmeleri gerekiyordu.
Yanımda 4 arkadaşımız vardı, öğretmen arkadaşımız. 5 tane de belletmen arkadaşımız vardı. Tabii belletmen arkadaşlar sonradan geldiler. 4 öğretmen arkadaşla gelmiştik biz. Mustafa Duman Bey, Fatih Abbasyanık Bey, Cafer Topcan Bey, bir de İsmail Sallı Bey vardı. 5 kişiydik.
Uçak yok dediler. 2 gün bekledik. İkinci günde gidemedik. Bari sınavlara geç kalmayalım diye yine araba ayarlayıp arabalarla yola koyulduk. Saat 5-6-5 gibi akşam üzeri yola çıktık. Gece saat zannedersem 1-2 gibi karakola ulaştığımızda karakolun bölge milli eğitim müdürü, ilçe milli eğitim müdürü ve bir iki tane okul müdürü bizi sıcak bir karşılamayla karşıladıklarını gördük.
Okulun bir bölümünde birlikte kalmaya başladılar. Kendilerine göre bir takım eksiklikler vardı ve o eksiklikleri bir an önce tamamlamaları gerekiyordu.
Daha önce inşaatla ilgili ellerine hiçbir malzeme almamalarına rağmen paçaları sıvayıp işbaşı yaptılar. Önce geleceğin neslini yetiştirecekleri okulu müstakbel talebeleri için hazırlayacaklar, ardından eğitime başlayacaklardı. Çimento, harç, kiremit derken en azından bir süre idare edecek kadar yol aldılar. Şartları biraz daha kendilerine göre düzenlediler. Aslında böyle bir binanın verilmesi bile enteresan, daha da ötesi muazzam bir şeydi. Kırgızlar tanımadıkları, bilmedikleri insanlara çocuklarına eğitim versinler diye böylesine binaları verebiliyorlardı. Gerisi artık teferruattı.
Gittik tuğla aldık geldik. Çimento aldık, kum aldık. Kendimiz fayans aldık, yerlerden bulduk. Ve okulun tuvaletlerini böldük, fayanslarını yaptık, banyolarını hazırladık. Bir gün Rayni Ecemiz geldi, Milli Eğitim Müfettişi.
Анан мен бир күнү келсем, бул лицейдин мугалимдери директор баш болуп
Bir gün koleje geldiğimde müdürle birlikte tüm öğretmenler inşaat işleriyle uğraşıyorlardı.
курулуш иштерин жасап атат.
Ne yapıyorsunuz diye sordum.
Анан силер эмне жасап атасыңар десем, эже, биз жатакананын ичине туалеттерди, ушул жуунган душ кабиналарын коюп атабыз дейт.
Abla biz yatakhanemizin tuvaletini, banyosunu yapıyoruz dediler. Bu duruma çok şaşırmıştım. Demek bunlar öğrencilerin sadece derslerini değil, her şeyini düşünüyorlar.
Мен абдан таң калдым. Демек, бул адамдар балдардын сабак менен эле чектелбей, ошол ар бир баланын жашоо шартын, ошол балага мүмкүнчүлүк түзөйүн, суусу жылуу болсун, башка бир шарттары жакшы болсун деп ойлойт экен.
Bu olaydan sonra onlara daha da sıcak bakmaya başladım. Bu iyi niyetlerinden dolayı onlara güvenim daha da arttı. Bunu yöneticime anlattım. Cankoros Kanemetov ise bana demek iyi insanlar gelmiş.
Демек, бул балдардын ою дагы ушундай турбайбы, каалоо тилектери дагы ушундай турбайбы деп, сөзсүз түрдө менде абдан жылуулук, дагы бир ишеним, дагы бир мамиле пайда болду.
Sayıları az da olsa öğrencilerimiz iyi şartlar altında eğitim alacaklar. Sen ne düşünüyorsun diye sordu. Ben de aynı fikirde olduğumu söyleyince onlara her konuda yardımcı olmaya karar verdik.
Мен муну таң калып, өзүмдүн жетекчиме айтып бардым: Жангуруз Каныметович, бул балдар ушундай дагы иш кылып атыптыр десем, Райым Макталиевна, жакшы адамдар келген турбайбы анда.
Bizim de katkımız olsun istedik. Fakat en zor işleri bu Türk gençleri kendileri başardılar.
Karakoldaki okul adını coğrafyanın en ünlü Türkoloğu Hüseyin Karasayev'den alıyordu. Vefa duygusuyla hareket edenleri büyük bir heyecanla karşılamış, okulun açılışına da bizzat katılarak bu heyecanını herkesle paylaşmıştı. Kitaplarını okul kütüphanesine hediye ederken aydınlık yüzlerdeki ışığı görüyor, filizlere şahitlik ediyor ve gelecek adına ümitleri güçleniyordu.